Merhaba arkadaşlar. İsim neydi?
Berfin.
Berfin.
Ezberle.
Yok, isimleri çok unutuyorum ya. Arkadaşlar geçen hafta Berfin'in tragusunu verdik. Lakin şöyle bir sıkıntı vardı. Hatta videosunu bugün paylaştım. Bu videoyu da muhtemelen bir 5-10 gün içerisinde paylaşacağım.
<laughs> Bana bakma.
Şurada yaklaşabilirsin mi? Kocaman bir keloid vardı. Şurada şöyle, yani şunun kalınlığı kadar vardı diyebilirim ama artık yok. Neden? Çünkü
Aldım usturayla.
zorla kestik. <laughs> Biraz bağırdı ama. Haksız mıyım? İyi olmamış mı?
Olmuş.
Evet, şimdi tragus şeydeyiz, forward helix'teyiz. Evet. Acıdı mı?
Çok az. Şöyle döndüm.
Acıması çok normal çünkü şey yaptık ya, arkası dar ya onun. Arkası dar olduğu için biraz can şey yapabiliyor. Şimdi hop, tamam. Sadece topu kaldı, tamam mı? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Sorun yok, o şey. Ben alıştım acıya sayende.
Tamam. Evet, şimdi arkasını güzel temizleyeyim. Ondan sonra sadece resim çekeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Selfie gibi mi abi?
Hı?
Selfie gibi mi?
Evet arkadaşlar. Bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.